Değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu sezon fırtına gibi esen ve Süper Lig'de ezeli rakibi Fenerbahçe'ye altı puan fark atarak zirvede yer alan Galatasaray transferde tam gaz devam ediyor. Aslan istediği verimi alamadığı Seferovic'i Celta Vigo'ya gönderirken bu oyuncudan doğan boşluğu doldurmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı yönetim Sırp Yıldız Luka Jovic için İtalyan ekibi Fiorentina'ya teklifini sundu. Gözler gelecek yanıta çevrildi. Ayrıca Başkan Vekili Erden Timur'un İtalya'ya giderek bu transfer için son hamleyi yapması bekleniyor. Gelecek sezon Avrupa'da da başarı hedefleyen Cimbom kadroyu şimdiden kurmaya çalışıyor. Transfer mesaisi içinde bir de kanat oyuncusu almak için kolları sıvayan Sarı Kırmızılıların listesinde Chelsea'de kadroya girmekte zorlanan Christian Pulisic ile yine Roma'da teknik direktör Mourinho ile uyumlu çalışamayan Nicolo Zaniolo'nun olduğu öğrenildi. Milli savunmacı Kaan Ayhan'ın gelişinden sonra sol bek transferini rafa kaldıran Galatasaray son hamlesini ise Oliveira'yı yedeklemek için orta saha bölgesine yapacak. Bu mevki için birçok isimle görüşülüyor. Sevgili dostlar, yıllardır aradığı golcüye kavuşan Sarı Kırmızılar onu kolay kolay kaybetmek istemiyor. Ancak golcü futbolcuda çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sezon başında Paris Saint-Germain'den kiralanan Mauro Icardi on bir lig maçında ortaya koyduğu sekiz gol beş asistlik performansla lige şimdiden damgasını vururken sarı kırmızılı taraftarla da arasında müthiş bir bağ kurdu. Cimbom'a ilk geldiğinde bonservisinin alınması hayal gibi görünen Icardi zaman geçtikçe işi çok farklı boyuta taşıdı. Yönetim ilk etapta Icardi'nin kiralama süresini bir yıl daha uzatmak üzere görüşmeleri başlatmıştı. Ancak özellikle Arjantinli golcüden gelen olumlu geri dönüş Aslan'ın iştahını iyice kabarttı. Kulüpler anlaşırsa seve seve Galatasaray'da kalırım diyen Yıldız için bu kez bonservis yoklaması başladı. Galatasaray'daki performansı sonrası araya giren Atletico Madrid ile Inter'in de geri adım atmasıyla sarı kırmızıların şansı daha da arttı. Son olarak Paris Saint-Germain'in hocası Galtier'in Icardi yeni sezon planımızda yok demesi süreci daha da hızlandırdı.
Sarı kırmızı kaynaklar Fransız kulübünün neredeyse sıfıra yakın bir bonservisle Icardi'nin ayrılışına onay vermek üzere olduğunu belirtiyor. Ayrıca Icardi'nin Paris Saint-Germain yetkililerine İstanbul'da kalmak istiyorum demesi de sürecin olumlu ilerlemesinde etkin rol oynadı. Galatasaray yönetimi şu sıralarda yirmi dokuz yaşındaki santraforla maaş pazarlığı yaparken Paris Saint-Germain cephesinden de bonservisle ilgili müjdeyi bekliyor. Sevgili dostlar, her şey yolunda giderken İtalyan basını flash bir iddia ortaya attı. Habere göre Mauro Icardi ile Serie A'nın devi Milan'da ilgileniyor. Haberde Icardi'nin Galatasaray formasıyla yeniden doğduğu yazıldı. Nedenlerine gelince, Paris Saint-Germain Sportif Direktörü Luis Campos'un Milan'dan Theo Hernandez'i renklerine bağlamak için Icardi'yi takasta kullanabileceği belirtildi. Tüm, tüm bu gelişmeleri yakından takip ederken umutlar devam ediyor. Çünkü Arjantinli Yıldız İstanbul'da mutlu olduğunu ifade etmişti. Sezonu mutlu sonla tamamlayıp gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde de başarı hedefleyen Cimbom'da teknik direktör Okan Buruk'un kadrosunda görmeyi, görmeyi en çok istediği forvetlerin başında gelen David Datro Fofana konusunda flash gelişmeler yaşanıyor. Yönetimin yirmi yaşındaki oyuncuyu bir buçuk yıllığına kiralama konusunda Chelsea ile önemli ölçüde anlaştığı öğrenildi. Daha önce genç oyuncuyu Süper Lig'e göndermek istemeyen İngiliz kulübü Avrupa'da transfer döneminin kapanmasıyla Galatasaray'ın teklifine daha sıcak bakmaya başladılar. Ancak bu kez de Fofana'nın bir buçuk yıllık kiralama teklifine olumsuz geri dönüş yaptığı ve altı aylık seçeneği değerlendirmek istediği öğrenildi. Galatasaray ile Chelsea arasında bir görüşme daha gerçekleşecek ve bu transferin de bitirilmesi sağlanacak. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder. En kısa sürede görüşmek dileğiyle hoşça kalın.